Bugün sizlerle Stick War Legacy, yani Türkçesinde Çöp Adam Savaşları oynayacağız. Çok uzun bir video çekmeyeceğim. Ama yani video buradan atacaktım. Zaten atacağım. Ama hani kayıtta ses var mı? Aa, ses bir anda geldi. Onun haricinde e, burada turnuva modundan mı ne çektim ama ya, turnuva modu bit, klasik harekatı bitirdim ama buradan çekeceğim. Şunlardan birisini işte normalde de yaptım. Zorda yaptım, çılgında da. En zoru çılgın. Çok özlemişim. Stick War Legacy.
In a world
Minemorta adlı bir dünyada
they are surrounded by
her biri kendi teknolojisine sahip.
devoted to their
Ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda. Ve hepsinin tek ortak amacı hüküm sürmek.
each society has developed its own way to wage
Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yöntemini geliştirdi.
proud of their unique they have become obsessed to the point of turning to religion.
Benzersiz beceriyle gurur duydular. Ve öyle ki hatta neredeyse silahlara tapıyorlar.
Each believes their way of life is the only way, dedicated to teaching their policies to all other nations through the claim
Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek tek yönetim olduğuna inanıyor ve hepsi de kendi ilkelerini diğer uluslara üretmeye hedefliyor. Bunun için yaptıkları liderliğe de ilahi müca müca mücadele veya sizin de bildiğiniz gibi savaş.
as you know it. The others are known as Archidons, the way of the archer, sword, the way of the sword, Magikia, the way of the mage, and speartons, of
Diğer uluslar. Şimdi burada İngilizce yazacak. Archidon işte özel isim, ülke ismi olduğu için o değişmiyor. Okçu diyor. Okçu yolu diyor. Kılıçlı diyor. Kılıçlı diyor. Büyücü diyor. Büyücünün yolu ve Sparta diyor. Mızrak bu gerçekten Sparta. Ve Sparta o yüzden mızraklı demek.
You, are the leader of the nation called Ordor.
Oradan adlı bir ulusun liderisiniz.
Your way is of peace and knowledge.
Sizin yolunuz barış ve bilgiden geçiyor.
Your people worship their abilities.
Halkını silah ve onunla kapsıyor.
This makes you
Bu da komşu ulusların
infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack.
sizi savunmak için e, önce saldırmak.
Thus, obtain the technology of each nation the way.
Bunu süre boyunca her bir ulusun teknolojisini almak. İşte bizim büyük büyük ordular gidiyor. Cettim dadan, Naslim baban, Cettim dadan meşter çalarım ben o seride.
Savaş başlıyor. Okçu. Düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Okçu heykelini yıkın. Bir madenci eğitir. Eğitirim. Madenciyi kontrol etmek için üzerine dokunun. Madenci ile birlikte bir çanta altın çıkarın. E, madenci seçimi bırakmak için bu düğmeye dokunun veya madenci çifte dokun da çifte dokununca olmuyor ki. Neyse. İki sopalı eğitirim. İki sopalı yani kılıçlı. Ya sopa kullandık eğitim. Kılıçları. Onlar da bu dediğim gibi kısa video olacak. Şimdi üç olmuş. Bunlara kadar yaparım. Kazanmak için düşman heykeli yıkın. Niye yapamıyorum? Düşman üstünü görüntülemek için böyle böyle demedim ya. Neyse. Niye böyle oldu? Allah bak koruyayım abi seni. Neyse kır heykeli. Gitsin. Kır gitsin. Yani böyle okçuların böyle iyice kalesinin dibine sokunca bu arada ateş edemiyorlar. Taktik bu. Bir de şöyle zikzak çizerek koşun. O ateş edemezler bir de. Ederler de isabet etmez. Bir düşman takviye çağırdı. Gelsinler gelsinler. Gelsinler de kazanacağımız zafer daha büyük olsun. Yani yerde oluyor. Spartalılara kadar çekti. Okçular vatanlarından silindi. Ve dağlara kaçtı. Tabii tabii sonra devamı da yine bunun kadar olur. Ama yine de devamı olacak. Okçu kilidi açtınız okçuları, kilidini açtınız kale okçusu. Hemen gidelim. Biliyorsunuz madem saldırı okçu okçu alalım. Ama birlikte bile olsa kısa. Pusu yerli ordusu saldırdı. Takviye şu gün doğumuna gelecek. O zaman bekleyin. Tamam. Fazla zamanımız yok. Hemen savunmaya hazırlanın. Büyü envanterini açmak için buraya tıklayın. Haklısın abi, bizim de fazla zamanımız yok. İlk önce hızlı bir şekilde yaşadırmak için bari telaşı büyüsünü yapın. Hem yaparım sana ne? Yaptım bak. Şaka yaptım şaka. Ama görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Birliklerinizi garnizona toplayın ve kale okçuları sizi korumasını sağlamak için buraya dokunun. Yapabilirim.
Bu, bu abiler geliyor. Yerli Spartanlar bunlar da ilki öldü. Yok, kalkan çektiği için ölmedi. Kalkan çekince daha az hasar görüyorlar. Bir tane okçu, iki tane, dört tane kılıçlı bir ok. Öyle iyi olmaz. Üç kılıçlı bir okçu aldım şimdilik. Bu dalgayı atlattık. Barajını geri geri vermiş için savunmaya dokunun. Ve biraz da birliğin. Bir okçu, üç kılıçlı. İyidir şimdilik. Bir tane daha okçu alacağım. Gelin gelin. Hoş geldiniz, hoş buldunuz. Ne güzel selam verelim. Ok selamı. Okçular. Güm. Bir tane okçu var neyse. Ceddin deden, Neslim baban, Ceddin deden, Neslim baban, hep kahraman Türk milleti. Orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, aşk ile söz, milliyeti, kahret vatan düşmanını, çeksin o mezun zilliyeti. Kahret vatan düşmanını, çeksin o mezun zilliyeti. Ay. Bitti. Mehter. Mehterci bası. Ya Mehterci başı. Yelkenler biçilecek. Yelkenler biçilecek. Yelkenler biçilecek. Yelkenler dikilecek. Dağlardan çektirilen, kalyondan çekilecek, dağlardan çektirilen, kalyondan, neyse, teslim olmadınız. Ve pusu başarısız oldu. Şimdi kılıçlıya saldırmak için ileri marş. Kral Zarek yazıyor.
Bak seni deviririm ha. O kadar iyi komutanız birliğimiz, komutandaki birliklerle deviririm seni. Okçu musun dedim, altın mahın. Kostüm takabilirim birliklere ama kostüm daha güçlü olmalarını sağlıyor. Ama ilk ben oyuna ilk başladığımda kimsenin kostümü olmayacak diye, benim de yoktu diye kostümleri çıkardım. Şimdi kostümler var ama heykel eskiden yoktu. Yeni eklendi. Heykele kostüm giydirme bunları ne var? Kılıçlı. Kılıçlı hemen seferimizi düzenliyoruz. Eğer bir on beş on altıda eğer bir yani çok şey olmazsa Süper Ton'da yaparız, çok zaman geçmişse. Kılıçlı, kılıçlı bıçaklarını daha ilk temasta uvuzların koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Kılıçlı heykelini yıkın. Etsinler, etsinler. Biz yenince görürler. Ve kılıçlı ve her mi? Nedenini anlamadım. Öyle bir şeyler deniyor ama less bold and ve okçu is trained. Anlamadım. Anlamadım ki ne dediğini ben. Ve durmadan V dedi ama anlamadım. T H falan V demek. Okçu bir de okçu deyip durdu. Bol mu? İngilizce niye İngilizce söylüyor? Tek attım al. Ne te, e, seçmeyi bırak ve okçu ne demek? E, no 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 mu? Ne anlamda ki o no? Ama e, bana aslında taktik diyor. Yani okçulara karşı bu zayıf, kılıç, kılıçlı okçulara karşı zayıftır diyor. Kalabalık okçu birliklere karşı. Ama bunlar elli altmış tane birlik dizecekler. Çok fenalar. Çok asker diziyorlar. Oyunun bol bol okçu alıp bunların halklarına saldırmamız gerekiyor. Bunları öldürmek istiyorsak. Ama biraz kılıçlamamız gerekiyor. Yoksa kale okçuları bizi biçiyor. Hmm. Ben biraz arkada ordu basayım. Eğer çok kalabalıklaşır ama eğer kalabalık aşırı bir kalabalıklaşmaya başlarlarsa bunları da saldırıp elbette. O sırada biraz güçlensinler arkadaşlar. Öldürmüşüm ya o şeyi. Aha, doğranmak için sıraya giriyorlar gibi. Ama ok, ok tarafından vurulmak için sıraya giriyorlar. Abi şöyle düzenli bir sırasını kapmadan sıraya girdiler. <laughs> Girdiler. Ok antrenmanı için. Biraz ok atmam gerekiyor. Sıradaki. Sıradaki. Sıradaki abi. Abi sıradaki. Ha, sıradaki burada.
Sıradaki bir tane daha okçu ala. Bir tane de madenci ala. İki tane madencimiz var. Yazık işçiler. Biraz yorulmasın da bir arkadaş daha yapsın da. Sıradaki sıradaki kalabalıklaşmaya başladılar. Oha ne güzel kafasına vuruyor ama. Hmm. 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 Hatta ben buradan da atarım. Şuradan da atarım. Gördüğünüz gibi. Uuu beyler bayanlar, bunlar bayağı bir kalabalıklaşmışlar. Bey, bayanlar da beyler de bayanlar da. Arkadakilerini öldürek yine. E, git. Git. Belki şöyle. İyidir ya, buradan sonra yapmam herhalde, yapabilirim ya. Abi artık saldırın, bunlar iyice kalabalıklaştı iyi. Öyle kılıçlı. Ama burada takviye geliyor yazacak ama gelmeyecek takviye. Neyse. Artık buraya bunların kılıcı olacak. Gelişin gelişin, biz de kılıçlı basıyoruz. Biz de aynı birlikten basacağız. Şimdi kale okçularına karşı, yoksa okçularla bunları indiririm ama bu levelde nasıl hiç saldırmıyorlar bize. İlk leveller diyedir. Şimdi saldırsa harabeye çevirirler. O kadar fazla asker alıyorlar ki bunu asla geçirilmez.
Artık metaller çalsın, saldırıyor. sekiz kılıçlı sekiz okçu. Yelkenler biçilecek de de de. Yelkenler deşilecek. Yelkenler biçilecek de de de. Yelkenler deşilecek. Dağlardan çekilen, kalyondan çekilecek, dağlardan çekilen, kalyondan çekilecek. Dilde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Nil'de kavar işaret aldır. Kılıçlar vatanlarından atıldı. Dağlar kaçtı. Bunun, bunun onları son görüşümüz olduğunu sanmıyorum. Defalarca kez göreceğiz bu arada. Debe debe bep bep. Kılıçlı hareket saldırı engelle sıçrama saldırısı. Ama sonra bu şey. E, sopalının eline kılıç verdiler o kadar. Debe debe bep bep. Taş resmi bunun şeyi taşa oluyordu. Ama gerçek kılıç. Baksana gerçek kılıca benzemiyor mu? Spartanlara karşı oynuyoruz. Spartanlar. Evet, savaşacağız. Oyuncusuyum da gerçekçi olsun. Spartan, yüce Spartanlar ağır silahlı ve iyi eğitilmiş bir yerde olarak bilinir. Ya mızraklarını fırlatabilir veya saplamak için kullanılabilirler. Kullanabilirler. Spartan heykelini yıkın. Onların başına yakacağız. Ülkelerini başlarına yıkarız. Gelsinler. Ülkelerin başlarına yıkılacak. Gelsinler, gelsinler. Tutun kılıcı, tutun, tutun, tutun. Düşman geliyor. Düşman gel lan buraya. Şey şaka. Alışayım ama yani ya böyle şeylerde. Düşman geliyor. Aa, ağlıyor. Geliyor. Tutamıyor. <laughs> Rap gibi oldu. Ay. Adamla dalga geçiyorum resmen yahu. Allah vurdu. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gerçekten. Bir daha geleyim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, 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 Allah. Er-Rahman.
E, Er-Rahim, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Kadim, El-Kerim, El-Hak. Ay öldü. <laughs> Sayarak düşmana saldırırken saldırdığım asker öldü. <clears throat> Gelin gelin gelin. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Başkomutanlık meydan muharebesi. Ya Atatürk'ün sözü. Fatih Sultan Mehmet'in sözü de madem onlar Haliç'e zincir çekecek kadar akıllı, ay zeki, ben de gemileri karadan yürütecek kadar deliyim. O da Fatih Sultan Mehmet'in sözü. Şu da Atatürk'ün sözü. As e, askerler, ben size saldırmayı değil, ölmeyi emrediyorum. O da Atatürk'ün sözü. Bunların ben senin sözü var. Daha birinin sözünü veya sözü hatırlamıyorum. Allah Allah diye saldırsak mı? Mehter çalıp mehterci başını çağırıp saldırarak bence alırız da. Takviye gelecek bunlara bir de. Okçu gerekiyor. Biraz daha okçu basalım. Yani kılıcı da basalım. Saldırılar. Aa, tabi ben de olsam saldırırdım. beş tane Spartonları oldu. Gelin gelin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Al savunurken Allahu Ekber, Allahu Ekber diye savunalım. Saldırırken de mehterle girelim adamlara. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Durun durun, ne yapıyorsunuz? Ay. Bakayım yirmi dakika. Yarı bitmeden şu videoyu bitireyim de. Şunları yenince zaman bitecek. Şu eşkıyaları yenin. Eşkıya bunlar. Evet, ben daha çok bekleyemiyorum. Eskiden sabır vardı. Şimdi düşman güçlü diyoruz. Şimdi sabır yok. Alıştık siz hemen indirmeyi. Arda askerler. Mehter. Mehterci başını çağırın. Askerler taarruza kalkıyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yelkenler göklere göklere.
Dikilecek. Yelkenler biçilecek. Tıdıdı yelkenler dikilecek. Dağlarda yeriler. Ya, düşman takviye. <laughs> Gelsinler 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 de kazandığımız, kazanacağımız zafer daha büyük olsun. Saldırın saldırın. İşte zaferin mimarı. Zaferin mimarı da geliyor. O da Trabzon İmparatorluğu'nun lafı. Allah söyle saldır saldır. Aa, ben size saldırmayı değil, ölmeyi emrediyorum askerler. Atatürk'ün sözü. Size ölmeyi emrediyorum. Ama gerçekten kazanacağımız zafer büyüdü. Düşman yıprana yıprana yok oldu. Baksanıza. Okçularımız öyle bir yıprattı ki durmadan kılıçlar alanı takviye edildi. Okçular da durmadan ok attığı için savaş kazandık düşman takviyesini yıprata yıprata. Gerçekten kazanacağımız zafer daha büyük oldu. Baksanıza kazandık. Hem de ordumuz hala gücünü kuvvetini koruyor. Ama arka plandaki işçilerimiz de çok büyük emekler oldu. Madenciler. O kadar altın kastılar bizim için. Neyse. Bu çok çılgındı. Gururlu Spartanlar gittikçe büyüyen gerkem, görkemli imparatorluğun karşısına çıkacak seviyede değildi. Spartan. Dilini Spartan. Şimdi Spartan'da şöyle bir gelişmelerini vereyim. Demir kalkan olsun. Hazır. Tamam, burada bunu bitiriyoruz. Şimdi videoyu bitirelim. Yavaşça videoyu bitirelim. Video şimdi burada bitiriyorum. Hepinize iyi seyirler. Hepinize e, iyi akşamlar dilerim. E, Part ikide görüşürüz. Şimdilik yayını durduruyorum.